Dipten sürekli su çıkıyor, kontrol edemiyoruz. Suyun basıncına baktırın dediler. Bu işten anlayan, bilen birkaç kişiyi çağırdık. Lakin onlar da mesele suyun basıncında değil dedi. Vallahi böyle giderse mahsulden olacağız.
Ne diyorsun Sultan?
Doğru demişler. Mesele suyun basıncında değil. Gözün aydın Celal Ağa. Buraya yakın bir yerde başka bir su kaynağı var belli ki. Oradan çıkartıp bir kuyuda toplamak gerekiyor.
Su var yani. Ne çıkarın o zaman?
Peki bu işi nasıl yapacağız Sultan kız?
Kazım. Hayırdır? Ne bu surat?
Buyurun savcım.
Cumhuriyet Savcısı görevinizi Bursa Cumhuriyet Savcısı olarak atandığınızı bildirir. Atandığınıza dair karar örneği ilişikte gönderilmektedir. Bilgilerinizin ve gereğini rica eder, atandığınız görevinizde başarılar dilerim.
Tayinim çıktı demek.
Sondaj makinesi ne zaman gelir?
Bunun için adam yolladık. Lakin beş günden önce gelmez. O zamana kadar mahsulü toplamış oluruz zaten. Ama buna bir hal çaresi düşünmek lazım.
Şimdilik arkları geniş tutarak önlem alabilirsiniz. Ama tabii alandaki mahsulü hemen toplamak lazım.
Evet. Irgat başı! Önce buradaki mahsule ağırlık verin.
Murat Bey?
Yoksa mahsul ziyan olacak. Tamam. Haydi topla adamlarını.
Tamam ağam.
Kolay gelsin. Yanlış bir zamanda gelmedim umarım.
Yok, yok da sizi burada gördüğüme şaşırdım.
Burada olduğunuzu söylediler. Geldim ben de.
Bir şey mi oldu? Bir şey olmuş.
Tayinim çıktı. Gitmem gerekiyor.
Hayırdır Ömer, durdun kaldın?
Ne konuşuyor bunlar? Bu adamın tarlada ne işi var?
O kim ki?
Savcı.
Dert ettiğin şey ne?
Yani şaşırdım açıkçası. Özel bir sebebi var mı?
Yok. Öyle sıradan olağan şeyler işte. Ben daha uzun kalırım diye tahmin ediyordum ama olmadı.
Gideceksiniz demek. Daha da yapacak o kadar işiniz vardı oysa ki.
Öyle. Evet işte.
Hakkınız hayırlısı olsun.
Sağ ol. Sultan kısa zamanda güzel bir arkadaşlık kurduk. Ben çok sevmiştim. Çok şey paylaştık. Teşekkür ediyorum her şey için. Gideyim ben artık.
Hoşça kalın.
Kendine iyi bak.
Ömer ne yaptın?
Bir şey yok emmi.
Ulan dur dur. Al şunu.
Eyvallah.
Geçmiş olsun. Ee, bir bakayım istersen.
Hallettim ben, sağ olasın.
Halledersin. Halledersin tabii. Her şeyi hallettiğin gibi bunu da çok güzel halledersin. Kolay gelsin.
Hoş gelmişsiniz.
Kolay gelsin Ali oğlum. Arabanın arkasında bir şeyler var.
Tamam annem.
Ömer. Oğlum eline ne oldu?
Bir şey yok anacığım, bir şey yok.
Ömer bir baktıralım mı?
Yok Günah, sağ olasın, iyiyim ben. Sağ ol.